Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Yabancılarla ilgili bilgilendirmelerimize devam ediyoruz. Bu videomuzun konusu Türkmenistan vatandaşları ile ilgili. Türkmenistan vatandaşları Türkiye'ye vize muafiyetiyle gelebilirler ve en fazla yüz seksen gün içerisinde doksan gün, ayrıca her defasında da otuz günü geçmemek şartıyla Türkiye'de yasal olarak kalabilirler. Türkmenistan vatandaşları Türkiye'ye ilk giriş tarihlerinden itibaren Türkiye'de otuz günden daha fazla kalacaklarsa mutlaka süresi içerisinde başvuru yaparak oturma izni almak zorundadırlar. Bu süre içerisinde ikamet izni başvurusu yapmayan Türkmenistan vatandaşları vize ihlali yapmış olur. Vize ihlali olan yabancılarsa Türkiye'den çıkış yaparlarken vize ihlalinden kaynaklı para cezası ödemek zorunda kalırlar ve Türkiye'ye üç ay süreli giriş yasağı da alırlar. Vize ihlalinden kaynaklanan para cezasını ödemeden Türkiye'den çıkış yapan Türkmenistan vatandaşlarına ise Türkiye'ye beş yıl süreli giriş yasağı verilir. Bunun dışında Türkiye'de vize ihlali bulunan Türkmenistan vatandaşları ülkelerine döndüklerinde Türkmenistan devleti de on sekiz ay ile altmış ay arasında Türkmenistan'dan çıkış yasağı uygulamaktadır. Bunun yanı sıra vize ihlalinde bulunan Türkmenistan vatandaşları Türkiye'de bulundukları süre içerisinde daha ciddi sıkıntılar da yaşayabilir. Bu nedenle Türkiye'de otuz günden daha fazla kalacak Türkmenistan vatandaşlarının ikamet iznine başvuru yapmaları ve ikamet izni almaları en doğru yoldur. Genellikle yanlış yönlendirmelerle Türkmenistan vatandaşları Türkiye'de yasal oturma izni almadan kalmaktadır. Oysa ki bu son derece yanlıştır. Sanıldığının aksine Türkiye'de yasal oturma izni almak hem çok kolaydır hem de pahalı değildir. Türkiye'de çalışmak isteyen Türkmenistan vatandaşları çalışma izni almak zorundadırlar. Unutmayınız, İkamet izninizin olması size Türkiye'de çalışma hakkı sağlamaz. Durumun tespiti halinde sınır dışı edilebilirsiniz. Modum Danışmanlık ekibindeki Türkmence ve Rusça konuşup yazışabilen, konusunda uzmanlaşmış avukat ve göç danışmanlarıyla Türkiye'deki Türkmenistan vatandaşlarına çok geniş bir yelpazede hizmet vermektedir. Bunlar kısaca Türkiye'de oturma izni alımı, Türkiye'de çalışma izni alımı, Türk vatandaşıyla resmi evlilik ve boşanma işlemleri, vize ihlali olan Türkmenistan vatandaşlarının yasal hale getirilmesi ve ikamet izni alınması, kaçak yollarla Türkiye'ye giriş yapmış Türkmenistan vatandaşlarının yasal hale getirilmesi, Eski tip Türkmenistan pasaportuyla oturma izni alınması, eski tip Türkmenistan pasaportuyla evlilik işlemlerinin yapılması, Türkiye'de doğum yapmış Türkmenistan vatandaşlarının çocuklarına Türk kimliği çıkarılması, Türkmenistan'da bulunan ve Türkiye'ye giriş yasağı konulmuş kişilerin deport cezalarının kaldırılması, meşruhatlı vize alımı, Türkiye'de şirket kuruluş işlemleri, ülkelerinden getirmeleri gereken apostilli resmi belgelerin getirilmesi, öğrenci vizesi ve üniversite kayıt işlemleridir. Türkiye'deki işlemlerinizle ilgili göç danışmanlarımızdan ve avukatlarımızdan detaylı bilgi ve hizmet alabilir. Çalışma saatleri içerisinde arayabilirsiniz. Yakında bir başka konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.